İçin namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, uydum hazır olan imama diyerek niyetimizi yapıyoruz ve ilk tekbirimizden hemen sonra Subhaneke duasını okuyoruz. İkinci tekbirimizden sonra Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirimizden sonra bilenlerimiz cenaze duasını, bilmeyenler Fatiha'yı okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra sağımıza ve solumuza selam verilerek cenaze namazı kılınmış olacak. Buyurun. Hatun kişi niyetine, Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Efendim, Cenab-ı Hak kıldığımız namazı, münacatımızı, dualarımızı indi ilahiyesinde kabul ve makbul eylesin. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz Kerim kitabında küllü nefsin zâikatül mevt sümme ileyna turcaun. Bütün canlılar ölümü tadacak, yok olacak, sonra bize dönecek ve hesap vereceksiniz diye buyuruyor. Bu bakımdan küllü men aleyhâ fân, tüm canlılar gibi Hayriye validemiz de kendine takdim ve takdis edilen süreyi itmam eyleyip Rabbi Rahim'ine ebedi istirahatlarına tevdi etmek üzere yola çıkartıyoruz. Usul olduğu üzere tezkiye yapmak durumundayız.
Kıymetli Hayriye validemizi hala hayattayken nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Rabbimiz hüsnü şehadetinizi kabul eylesin inşallah. Değerli kardeşim, kıymetli validemize ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Cenab-ı Hak helalinizi kabul eylesin. Kabristana gelemeyecek olan kardeşlerimizle birlikte çok kısa bir yağmur yağıyor. Dua edelim inşallah. Sonra yolculuğumuza devam edelim. Amin. Sübhane Rabbiyel Aliyyil Alel Vehhab. Ey alemlerin, meleklerin, feleklerin, zerrenin, kürrenin, bütün evrenin sahibi, yaratılmış, yaratılacakların Rabbi olan Hazreti Allah, lütfen keremen bizleri bağışla. Hayriye validemizi bağışla. Mekanını cennet eyle, makamını âli eyle, menzilini mübarek eyle ya Rabbi. Başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz olmak üzere cümle gazilerimize, şehitlerimize ve burada medfun olan, ahirete intikal etmiş olanlarımız, uzaktan yakından gelip el açıp amin diyen kardeşlerimizin ahirete intikal etmiş olanların cümlesine ruhlarını lütfen keremen şad eyle, mağfiret eyle ya Rabbi. Devletimizi, milletimizi, ordumuzu, yurdumuzu her türlü musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Dua ve münacatlarımızı Beytullah'ta Ravza'da yapılan ve kabul olunan duaları ilahiyle müstecab eyle. Hayriye validemizin aziz ruhu için, dualarımızı kabul için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Cenab-ı Hak hepimizden razı olsun. Sabr-ı cemiller niyaz ediyoruz. Allah'a emanet ediyoruz.